Merhaba, ben Sosyal Sorumluluk Kulübü Başkanı Elif. Size birazcık kulübümüzden bahsedeceğim. Önceki yıllarda Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Kulübü adıyla faaliyet gösterirken çalışma alanımızı genişlettik ve bir yıldır Sosyal Sorumluluk Kulübü adı altında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kulübümüzün amacı kendi yaşantılarımız dışında bizlerin yardımına ihtiyacı olan insanların ve hayvanların da olduğuna dair farkındalık oluşturmak ve onlara elimizden geldiğince yardım etmektir. Şimdi sizlere yaptığımız çalışmalardan bazılarını anlatmak istiyorum. Her yıl açtığımız dayanışma dükkanında sizlerin bağışlarıyla topladığımız kitaplar uygun fiyatlarla alıcısını buluyor. Geleneksel olarak her yıl Yerli Malı Haftası'nda Gastronomi Kulübü ile birlikte okulumuz öğrencilerinin getirdiği yiyeceklerden oluşan bir kermes düzenliyoruz. Bu etkinlikler sonucunda elde ettiğimiz gelirle bir kulüp bütçesi oluşturuyor ve bu bütçeyle ihtiyacı olan köy okullarına ve minik kardeşlerimize yardımda bulunuyoruz. Okulumuzdaki öğretmenlerimizin ve öğrencilerin yardımlarıyla topladığımız ikinci el kıyafetleri kıyafet ihtiyacı olan köylere gönderiyoruz. Belirli günlerde huzurevi ziyaretleri, sokak hayvanlarına mama dağıtımı ve Down sendromlu bireylerin çalıştığı Tebessüm Kahvesi'ni ziyaret gibi etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Ayrıca pandemi dolayısıyla yarım kalsa da Makedonya'da Türklerin okuduğu Tefeyyüz İlköğretim Okulu'na okul malzemesi yardımını bu yıl gerçekleştirmeyi umuyoruz. Kısaca kulübümüz bu kadardı. Eğer siz de insanların yüzünde gülümseme oluşturmak istiyorsanız siz de kulübümüze bekliyoruz.
Haydarpaşa Lisesi.